Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü programımızda bir balondan arı motifi nasıl yapılır? Hep beraber bunu deneyeceğiz. Bir balonumuzu şişiriyoruz ve bağlayıp arka tarafta dört parmak boşluk bırakıyoruz. Balonun bağlı olduğu kısımdan üç parmak ölçü alıp küçük bir top yaptım. Hafif sıktım. İkiye katladım. dört parmak ölçü aldım ve iki balonu aynı anda sıkıp çeviriyorum. Balonumuzun orta merkezini çektim, buldum, ikiye katladım ve dibinden sıkıp çeviriyorum. Ve motifimiz hazır. Ve motif hazır.